Serhat şehrimiz Edirne'den günaydın. Burası Meriç ve Tunca nehirlerinin birleştiği, hatta Arda Nehri'nin de birleştiği, Arda Nehri biraz daha sınırın ötesinde birleşiyor ama onun da birleştiği bir kent. Burası tam bir Osmanlı şehri. Her yerde Osmanlı eseri var. Çünkü Osmanlı'ya seksen sekiz yıl başkentlik yapmış bir kent burası. Osmanlılarla mı başlamış? Tabii ki hayır, öncesi var. Trak kabileleri geliyor buraya, Odrisler. O yüzden kentin ilk ismi Odris olarak geçiyor veya Odrisya. Daha sonra Büyük İskender döneminde burası Makedonya'ya katılıyor. O dönemde Orestia ya da Orestas olarak geçiyor şehrin ismi. Milattan sonra ikinci yüzyılda Roma İmparatoru Hadrian döneminde burası Roma İmparatorluğu topraklarına katılıyor ve şehrin ismi de Hadrianapolis ya da Adrianapolis oluyor. Zaten imparatorun ismiyle anılmaya başlanıyor. Osmanlı Devleti'ne ne zaman katılıyor peki? birinci Murat döneminde bin üç yüz altmış bir yılında. bin üç yüz altmış beş ile bin dört yüz elli üç yılları arasında da Osmanlı'ya seksen sekiz yıl başkentlik yapıyor bu güzel şehir. Yani İstanbul'un fethine kadar Osmanlı'nın başkenti, İstanbul'dan önce Osmanlı'nın başkenti burası oluyor. Osmanlılar'da şehrin ilk başta ismi Edrinus ya da Edrune diye geçiyor. Ardından Edirne'ye dönüyor. En sonunda da Edirne'ye dönmüş oluyor. Programımızı nereden açtık peki? Edirne'nin simgesi tabii ki Selimiye Camii'nin önünden açtık. Yalnız şu anda Selimiye Camii'nde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Haliyle içinin bir kısmını gezebiliyoruz. Dışında da zaten iki minaresinin restorasyonu bitmiş. İkisininki devam ediyor. İçinde de etrafında da büyük bir çalışma var. Seneye yani iki bin yirmi beş yılının Mart ayında tamamlanacakmış bu çalışma. Haliyle böyle bir eserin çalışması da uzun sürüyor. Yine de açık olan kısımlarına girmek istiyoruz. Edirne'de bu kadar çok eser olunca, çok fazla gezilecek yer olunca biz ne yapacağız? İki bölüm halinde çekeceğiz Edirne'yi. Hatta bir de Trakya Lezzetleri bölümümüz var. Toplam üç bölüm olmuş olacak. Edirne'den iki gezi, bir de yemek programı çıkacak. Bu birinci bölümümüz ve başlıyoruz.
Selimiye Camisi'ne girdik ancak ibadete ve ziyarete açık olan kısım bu kadar, fazlası değil zaten. Hani şu an büyük çaplı bir çalışma var diye söylemiştim. Biraz camiden bahsedelim çünkü burası Mimar Sinan'ın ustalık eseri, çıraklık eseri İstanbul'daki Şehzadebaşı Camii, kalfalık eseri Süleymaniye Camii ve ustalık eseri de Selimiye Camii. Bunu kendisi söylüyor. Selimiye Camii'nde o güne kadar kullanılmamış bir teknik kullanılıyor. Ne Roma döneminde ne de Osmanlı döneminde. Kubbe normalde daha önceki yapılarda yarım kubbelerin üzerinde yükselirken burada sekiz sütuna dayanan bir kubbe inşa ediyor Mimar Sinan ve herhangi bir yarım kubbe üzerinde değil bu. Bu açıdan çok önemli. Kubbenin yüksekliği yerden kırk üç metre, çapı ise otuz bir metre. Cami bin beş yüz altmış sekiz ile bin beş yüz yetmiş beş yılları arasında inşa ediliyor. Sultan ikinci Selim döneminde zaten onun adını almış oluyor. Cami iki bin on bir yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giriyor. Ünlü sanat tarihçisi Ernst Diez bu cami için şunları söylüyor. Selimiye mekansal büyüklük, yükseklik, topluluk ve ışık etkisi bakımından yeryüzündeki bütün yapılardan üstündür. Evet, bu zaten her şeyi özetliyor. Yeniden caminin dışına çıktık. Dört tane minaresi var Selimiye Camii'nin, biliyorsunuz zaten görünüyor. Bunların her biri seksen beş metre yüksekliğinde. Şimdi bu minarelerle alakalı bir efsane anlatılıyor. Doğruluğunu bilemeyiz tabii ki, bu bir efsane. Bu minareler yapılırken çocuklar bu caminin karşısında oynuyor ve çocuklardan biri Mimar Sinan'a diyor ki bu minarelerden birisi yamuk, eğri. Sonra Mimar Sinan ustalarına halat bağlatıyor bu minarelere ve çocuğa diyor ki doğru yer neresiymiş göster bakalım. Çocuk da burası diyor. Sonra işçilere çocuğun dediği yöne doğru çekmelerini söylüyor. Çekiyormuş gibi yapıyorlar halatı işçiler ve diyor ki çocuğa düzeldi mi şimdi? Çocuk da düzeldi, tamam diyor. Sonra ustalar tabii bu duruma biraz bozuluyor. Mimar Sinan'a diyorlar ki neden böyle bir şey yaptın? O da o çocuğun aklında bu minare eğri olarak kalacaktı. Böyle bir şey yok ama her geçtiğinde caminin güzelliğini görmeyecek ve bu minarenin eğikliğine takılacaktı. Daha sonra da olmayan bir şey halk arasında yayılacaktı. Böylece şüpheyi gidermiş olduk diyor. Şimdi cami kısmını bitirdik. Arasta kısmına geçiyoruz. bir iki dakika açılacak, ona yetişelim. Burası da Selimiye Arastası, yani çarşı. Burası Kapalı Çarşı. üçüncü Murat tarafından Selimiye Camii'ne gelir sağlamak için yapılıyor bu çarşı. iki yüz elli altı metre uzunluğunda ve yetmiş üç kemerli. Evliya Çelebi bu çarşının Kavaflar Çarşısı olduğunu yazıyor seyahatnamesinde. Şimdi çarşının içini gösteriyoruz.
Ve bu da Mimar Sinan'ın heykeli. Koca Sinan ve eseri, ustalık eseri Selimiye Camii aynı karede. Edirne'de eski camiye geldik ya da diğer ismiyle Ulu Cami. Osmanlı döneminden kalma Edirne'deki ilk abidevi yapı burası. Süleyman Çelebi döneminde yapılıyor. Süleyman Çelebi kim? Yıldırım Bayezid'in oğullarından birisi. Fetret devrinde burada bulunuyor ve o başlatıyor. Daha sonra Çelebi Mehmet döneminde bin dört yüz on dört yılında yapımı tamamlanıyor. Yani on bir yıl sürmüş. bin dört yüz üçte başlıyor, bin dört yüz on dörtte tamamlanmış oluyor. bin yedi yüz kırk dokuz yılında yangından, bin yedi yüz elli ikide ise depremden zarar görüyor bu cami. birinci Mahmut döneminde onarılıyor. Burada bir kürsü var. İkinci Murat döneminde buraya Hacı Bayram-ı Veli geliyor ve bu kürsüde vaaz veriyor. Ona saygı sebebiyle imamlar da artık o kürsüyü kullanmıyor. Başka bir kürsüyü kullanıyor. Minberin sağındaki altın yaldızlı besmelede Sultan ikinci Abdülhamid'in tuğrası görülüyor. Bu görmüş olduğunuz taş da Rükn-i Yemani taşı. Kabe'deki Hacer-ül Esved taşından düşüyor bu parça. Daha sonra söylenene göre Mekke emiri bunu nasıl yerleştireceğini düşünürken rüyasında Hazreti Peygamber'i görüyor. O da Diyar Rum'da bir cami var. Orası inşa ediliyor. Oraya gönder diyor. Sonra taş buraya getiriliyor. Buraya gönderiyor ve caminin bu duvarına yerleştiriliyor. Rükn-i Yemani denmesinin sebebi de Kabe'nin Yemen tarafına baktığı için, oradan düştüğü için Rükn-i Yemani taşı deniyor buna. Arka planda Selimiye Camisi. Hemen buraya dönüyorum. Burada eski cami. Şuraya dönüyorum. Minareleri görünen cami de Üç Şerefeli Cami ya da diğer ismiyle Burmalı Cami. Şimdi oraya geçiyoruz.
Edirne'de muhteşem bir camiye geldik. Üç Şerefeli Cami ya da diğer ismiyle Burmalı Cami. Pek çok açıdan kendisinden sonraki yapılara örnek olan bir cami burası. Sultan ikinci. Murat döneminde bin dört yüz otuz yedi ile bin dört yüz kırk yedi yılları arasında inşa ediliyor. Kareye yakın dikdörtgen biçimde. Caminin en önemli özelliği Osmanlı mimarisinde ilk kez revaklı avlu bu camide kullanılıyor. Revak ne peki? Bu görmüş olduğunuz yapılara revak deniyor. Yani ön tarafı açık, üst tarafı kapalı yapılar. İlk defa bu camide kullanılıyor ve bu revak kubbelerinde harika orijinal kalem işleri, kalem işçiliği görülüyor. Caminin bir diğer önemli özelliği de avlusunun dört bir tarafında minarelerin olması. Bu minarelerin uzunlukları ve yapıları farklı. Bir tanesi üç şerefeli, bir tanesi iki şerefeli, iki tanesi de tek şerefeli. Zaten adını da üç şerefeli olandan alıyor. Diğer ismini de bu minareden alıyor. Şu arka planda görmüş olduğunuz, çünkü burmalı bir bezemesi var. Bu dört minarenin her birinin üzerindeki bezemeler de farklı. Bu açıdan da ayrı bir görsel şölen sunuyor insana. Ayrı bir görsel güzellik sunuyor. En uzun minaresinin yüksekliği altmış sekiz metre. Bu açılardan işte revaklı avlusu, dört minaresinin avlunun çevresinde yapılması gibi özelliklerinden dolayı kendisinden sonraki yapılara örnek teşkil eden bir yapı burası. Şimdi de geldik Rüstem Paşa Kervansarayı'na. Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı Rüstem Paşa tarafından bin beş yüz elli dört yılında Mimar Sinan'a yaptırılıyor burası. Büyük Han ve Küçük Han olmak üzere iki bölümden oluşuyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında restorasyona alınıyor ve bu restorasyon çalışması sebebiyle bin dokuz yüz seksen yılında Büyük Ağa Han ödülünü alıyor bu yapı. Şu anda otel ve kafe olarak kullanılıyor. Hanın sokağa bakan kısmında, yani dışarı bakan kısmında birçok dükkan bulunuyor.
Ali Paşa Çarşısı'ndayız. bin beş yüz altmış beş yılında yapılıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Vezir-i Azam Semiz Ali Paşa tarafından yaptırılıyor. Mimarı da Mimar Sinan. Arasta tipli bir çarşı, üstü kapalı. Tarihi çarşıların en uzunlarından biri burası. bin dokuz yüz doksan iki yılında tamamen yanıyor ve kullanılamaz hale geliyor. Daha sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore ediliyor ve bin dokuz yüz doksan yedide yeniden hizmete açılıyor. Çarşıda yüz yetmiş tane dükkan var zaten görüyorsunuz. Her türlü eşya satılıyor. Kıyafet, hediyelik, e, aklınıza gelebilecek müzik aletleri. Yok yok yani her şey var burada. Gelince burayı da görürsünüz. Yan tarafı da Saraçlar Caddesi. Saraçlar Caddesi'nde hemen Ali Paşa Çarşısı'nın kapısının önünde Mimar Sinan'ın heykeli bulunuyor. Çarşının mimarı kendisi zaten aynı zamanda. Her şehrin kalbinin attığı bir merkezi caddesi var. Çarşıda bir caddesi var. Buranınki de Saraçlar Caddesi. Sabah bir gelmiştim ben buraya. Bu kadar yoğun değildi ancak şimdi biraz daha sayı artmış, insan sayısı. Ama asıl kalabalık burada hafta sonları oluyor. Özellikle Bulgaristan'dan gelen çok sayıda turist alışverişe geliyorlar biliyorsunuz Edirne'ye. Buraları dolduruyor. Esnafla da konuştum sabah. Bayağı bir satışları son dönemde iyiymiş bu sayede. Bazı iş yerlerinin camlarında da Bulgarca yazılar görebiliyoruz. Bulgarca konuşan insanlara da rastladım hafta içi olmasına rağmen. Saraçlar Caddesi bu şekilde. Bu birinci bölümdü. Birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde yine Edirne'de çok fazla göreceğimiz yerler olacak. Haftaya yine Edirne'deyiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.